Yurt dışına çıktığınıza eminim. Siz de yüksek roaming ücretleri ödemek zorunda kaldınız. Bir günlük roaming fiyatına sadece birkaç megabayt internet alıyorsunuz. İşte tam burada devreye TELMO eSIM giriyor. Telefonunuza saniyeler içerisinde yüklenen dijital hat sayesinde 200'den fazla ülkede ve 250'den fazla operatörde 5G desteğiyle yüksek hızlı internete bağlanabiliyorsunuz. Üstelik bir günlük roaming ücretine Telmo'da dolu dolu bir ay internet alabiliyorsunuz. Peki TELMO kim? Türkiye'nin ilk yapay zeka destekli eSIM markası. Genç bir kadın girişimcinin gece gündüz çalışarak tüm engellere rağmen ayakta tuttuğu yerli ve milli bir teknoloji startup'ı. Türkiye'de pek çok yabancı eSIM markası kapanırken TELMO dimdik ayakta kaldı. Bugün binlerce kullanıcı Telmo'yu tercih ediyor. 81 ilden tam 5000'in üzerinde bayi başvurusu yapıldı. Avrupa'da ise 50 milyon dolar değerleme ile yatırım aldı. Ve TELMO sadece bir eSIM değil. Çok yakında TELMO Pay ile dijital bankacılık ve e-para dünyasına da adım atıyor. Yani sadece bağlantı değil, ödeme çözümleriyle de global sahnesinde yer alacak. Şimdi ise SPK denetiminde halka arz sürecine hazırlanıyor. Sen de Türkiye'den çıkan bu global teknoloji markasına destek olmak istersen erken evrede bu yolculuğa katılabilir, ön talebini aşağıdaki bağlantıdan iletebilirsin. Telmo'ya sahip çık. Yerli ve milli bir girişimin büyümesine sen de katkı sağla. Aşağıdaki bağlantı üzerinden ön talepte bulunabilirsin.